Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin Lemaat isimli eserinden ve diğer eserlerinden derlenerek oluşturulmuş olan hakikat çekirdeklerinden bazı vecizeleri okuyacağız. Esbaba tesir hakiki verilmemiş. Vahdet ve celal öyle ister. Yani Cenab-ı Hak sebepleri yaratmıştır ama ona tesir vermemiştir. Sebepler işte anasırı erba gibi hava, su, toprak, ışık ve atomlar gibi oksijen, hidrojen, azot, karbon gibi elementler. E bunlar bu atomlarla bu unsurların ne hayatı var, ne ilmi var, ne iradesi, ne kudreti var. Dolayısıyla tesirleri yok. Ancak onlar vasıtasıyla mahlukatı yaratan, onları istihdam eden, arkada ilim, irade, kudret sahibi olan Cenab-ı Allah'tır. İşte onun için Cenab-ı Allah'ın birliği tesiri sebeplere vermiyor. Cenab-ı Hakk'ın azameti ve celali de bunu gerektiriyor. Lakin mülk cihetinde esbab desti kudrete perde olmuş. Mülk ciheti, yani her şeyin bir mülk ciheti var, bir de melekût ciheti var. Yani mülk ciheti bize bakan yönü. Melekût ciheti ise maneviyata, Cenab-ı Hakk'a ait olan yönü. Bize bakan yönüyle biz sebeplere bağlı olduğumuz için, sebepler tahtında iş yapmamız gerektiği için Cenab-ı Hakk'ın hikmeti gereği sebepler bizim için lazım. Cenab-ı Hak ise müsebbibül esbab, yani sebepleri de yaratan odur. Onun için sebepleri de sonuçları da yaratan Cenab-ı Allah'tır. Mülk cihetinde esbab desti kudrete perde olmuş, İzzet ve azamet öyle ister. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, nekaiste müberra olması ve her konuda kutsiyet sahibi olması hiçbir e, noktada Cenab-ı Hakk'a şikayetlerin gitmemesi için Cenab-ı Hak sebepleri ne yapmış? Perde yapmış. Bütün insanların hakikatini anlamadığı, mahiyetini bilemediği, hayırlı neticesi ama insana bakan yönle şer olan yönlerini Cenab-ı Hak isnat etmemek için Yüce Allah sebepleri ne yapmış? Kudretine perde yapmış. Ve Cenab-ı Hakk'ın izzeti, azameti bu şekilde korunmuş. Ta ki nazar-ı zahiride, yani bize bakan yönüyle desti kudret, Cenab-ı Hakk'ın kudret eli mülk cihetindeki umuru hasse ile, yani bize bakan yönündeki hasis, basit işlerle mübaşir görünmez.
Yani onlar sebeplere ne yapıyor? Cenab-ı Hak izafe ediyor. Kendi kutsiyetini bu şekilde muhafaza ediyor. İşte kişi imanla ve ilimle bu hakikate vakıf oluyor. Onun için Cenab-ı Hak başta buyurduğu gibi sebepleri yaratmıştır. Ancak onlara tesir vermemiştir. Müessiri hakiki Cenab-ı Allah'tır. Evet, vecizeyi bir daha okuyalım. Esbaba tesiri hakiki verilmemiş. Vahdet ve celal öyle ister. Lakin mülk cihetinde esbab dest-i kudrete perde olmuştur. İzzet ve azamet öyle ister. Ta nazar-ı zahiride dest-i kudret mülk cihetindeki umuru hasise ile mübaşir görülmez. Evet, ne kadar veciz büyük hakikatleri içerisine aldığını ne yapıyoruz? Buradan anlamış oluyoruz. İşte Risale-i Nur'daki her bir cümle bu şekilde bir hakikatin ifadesi ve bir ilmi ilahinin de bir ünvanı olmuş oluyor.